Hacettepe Üniversitesi'nde çekilen bu görüntüler tarihe karışıyor çünkü kampüsün sınırları içerisinde eylem artık serbest.
Eğer e, şiddet içermiyorsa, çok önemli bir e, yasayı çiğnemiyorsa e, tabii ki.
Rektör değişti, öğrencilerin de yine pek çok karara imza atıldı. Yeni rektör Murat Tuncer ilk iş olarak üniversitenin biber gazı ihalesini durdurdu.
Güvenlik ihalesi e, önümüzdeydi. Biber gazı dahil bazı şeyler vardı. E, bunları biz e, öğrencilerimize karşı e, herhalde kullanılmak üzere e, düşünülmüş ama biz evlatlarımıza karşı bunları öyle şeyler kullanmayız.
Bunun durdurulması hem de hiç kullanılmadan durdurulmuş olması önemli bir şeydir diye düşünüyoruz.
Öğrencilerle bir araya gelen Tuncer onların istekleri doğrultusunda kararlar aldı. Güvenlik kameralarının azaltılması da o kararlardan biri.
on metrekarelik alanda on beş tane falan kamera var. Her köşeyi gören vesaire.
Kameralar hiç ama bu
Zaman öğrencinin lehine kullan, kullanılmadı.
Nerelerde siz kendinizin özel yaşamına karşı e, saldırılmış ve girilmiş olarak hissediyorsunuz? Onlardan aşağı yukarı yarı yarıya azaltıyoruz kamera sayılarını.
Öğrencilerin yurtlara giriş çıkış saatleri de yeniden düzenlendi.
Biz erişkin olarak görüyoruz öğrencilerimizi. İstedikleri zaman girip çıksınlar, başkalarını rahatsız etmemek kaydıyla. Ama onlar kendilerinden bir istek geldi, iki olsun her şey diye. Ee, biz de iki yaptık her yerde.
Ders çalışan öğrencilerin karınlarının acıkabileceği düşüncesiyle geceleri dağıtılan ücretsiz çorbaysa üniversiteleri hayli sevindirdi.
Zamanımı çoğunu kütüphanede geçiriyorum. Yapılan uygulamadan çok memnunum.
Çorba uygulamasından yeni haberim oldu ve çok hoşuma gitti.
Adana'da belediyenin pazar yerinin değişiklik kararı esnafla zabıtayı karşı karşıya getirdi. Zabıtalar tezgahları toplamak isteyince sinirler gerildi ve arbede çıktı.